Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için güzeller güzeli Deniz Baysal ve eşi Barış Yurtçu'dan özel yepyeni fotoğraflarından, karelerinden, özel görüntülerinden, eğlenceli karelerinden sizler için hazırlayıp kanalımda sunuyorum. Yaptığım videolardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.